Herkese merhabalar. Evet, ben sütümü kaynattım. Hatta kaymak bağladı bile. Şimdi yoğurt mayalayacağız. İlk defa mayalayanlar için, yeni evliler, bilmeyenler için yoğurt nasıl mayalanır? Hep beraber mayalayalım. Evet, küçük parmağımızı sütün içine hafifçe kenarından şu şekilde yaparak parmağımız sütün sıcaklığına dayanacak kadar sıcak olacak. Dayanamayacak kadarsa çok sıcak demektir. Soğuk olduğunu zaten hissedebilirsiniz. Parmağınız ısıya dayanacak kadar sıcaklığı olacak. Püf noktası bu. Çok sıcak olursa da sulu olur. Soğuk olursa zaten mayalanmaz süt. O yüzden buna çok dikkat edelim. Küçük parmağımızın dayanabileceği kadar sıcaklıkta olması gerekli. Birazcık hatta birazcık yakacak gibi yani, ama dayanabileceksiniz o sıcaklığa. Şimdi önceden yani mayalamış olduğum yoğurdumdan kalan yoğurttan şöyle bir yemek kaşığı kadar alıyorum kaseme. Biraz daha alayım. Alıyorum. Evet, sütümden de birazcık üzerine koyuyorum yoğurdumun. Bu şekilde karıştırıyorum. Şimdi hazırladığım mayamı sütümün içine döküyorum. Şöyle bir karıştırıp mayalama işlemimi bitiriyorum. Şimdi saracağız. Evet, mayamızı yaptık. Şimdi tenceremize saracağız. Havalar sıcak olduğu için çok sarmayacağım. Şöyle ince bir katman yeterli. Kışın biraz daha fazla sarıyorum hava soğuk olduğu için. Ama yazın hafif bir bezle, sofra beziyle bu işlemi yapabilirsiniz. 6 saat, ben 6 saat bekliyorum. 6 saat bekledikten sonra kullanabiliyoruz yoğurdumuzu. Yoğurdum mayalandı.
Evet. Yoğurdumu şimdi dolaba atacağım. Evet arkadaşlar, yoğurdumu iyice dinlendirdim buzdolabında. Evet, sıra geldi size yoğurdumu göstermeye. Bakın. Kaymağı da üzerinde. Çok güzel oldu.